Ünlü oyuncudan bomba itiraf. Hercai dizisinin yıldızı Ebru Şahin'den rol arkadaşı Akın Akınözü hakkında bomba itiraflar geldi. Dün akşam yüzü olduğu markanın lansmanında görüntülenen Ebru Şahin, bu ilgi ve sevgiden çok mutlu olduğunu söyledi. Ebru Şahin, partnerimle çok yakıştırdıkları için çok mesaj alıyoruz. Bir dizide bulunuyoruz ve bir karakter canlandırıyoruz. Uyumlu bulunmamız çok hoşumuza gider. Bu dizimizin başarısını sağlar. Onun dışında aşırıya kaçılması iki tarafı da zorlayıcı olabiliyor. İnsanların özel hayatına saygı duyulması daha tatlı olabilir dedi. Zaman zaman hayranlarının gerçek hayatta da sevgili olun baskısıyla karşı karşıya kaldıklarını söyleyen Şahin, samimi itiraflarda da bulundu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.